30 Ekim 2020, saatler 14.51'i gösterirken İzmir, İzmir'le birlikte tüm Türkiye sallandı.
Ben tabii ki tutarım.
Bir şehrin acısı 83 milyonu derinden yaraladı. O gün İzmir'imizin acılarına ortak olmak, enkazın altından birlikte daha da güçlü kalkmak için çalışmalarımıza hızla başladık. Gün birlik günüydü. Yaralarımızı sarmak için gece gündüz demeden çalıştık. Kimimizin eli bir cana, kimimizin eli semaya uzandı. O gün devletimiz milletimizle birdi, beraberdi. Nerede bir ihtiyaç varsa oradaydık. Nereye bir el uzanması gerektiyse elimizi oraya uzattık. Çok geçmeden başka canların yitirilmemesi için hasarlı binaların tespitine ve hemen sonrasında yıkımlarına başladık. Depremzede vatandaşlarımızın tahliyesini gerçekleştirdik ve onları güvenli alanlara yerleştirdik. Artık güzel İzmir'imizin can ve mal güvenliğini sağlayacak yeni yapılara ihtiyacı vardı. Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla en kısa zamanda sağlam, güvenli deprem konutlarının yapım çalışmalarına başladık. İzmir'imize inşa edilecek 5034 yeni konut, toplamda 5242 bağımsız bölümün yapımını planladık. Şimdi İzmir için hayata geçireceğimiz deprem konutlarının temelini Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle atıyoruz. İzmir güçleniyor, Türkiye güçleniyor.